Barış Günü nedeniyle bugün Türkiye'nin birçok ilinde mitingler düzenlendi. Şimdi Diyarbakır'a gidelim. Diyarbakır'daki mitinge bakalım. Miting halen devam ediyor. Diyarbakır temsilcimiz Vecdi Erbay karşımızda. Oradan son bilgileri aktaracak bize. Evet Vecdi, öncelikle e, günü şöyle bir özetler misin bizim için? Neler yaşandı mitingde ve şu anda neler yaşanıyor?
Şimdi Sayın Başbakan'a diyoruz ki, Sayın Başbakan,
Evet, aslında günlerdir bu miting için hazırlıklar yapılıyordu Diyarbakır'da. Diyarbakır Amed İstasyon Meydanı'nda binlerce, on binlerce insanın toplanması bekliyordu. B D P'nin öncülüğünde gerçekleşti miting, ancak e, bu Diyarbakır'daki diğer e, siyasi partiler ve e, sivil toplum örgütleri de destekliyordu bu mitingi. E, günlerdir bu mitingin hazırlıkları yapılıyordu ve on binlerce kişinin e, katılması bekleniyordu. Aynen öyle oldu. On binlerce insan saat dörtten bu yana havanın sıcak havaya rağmen istasyon meydanında e, toplandı e, ve e, müzikle başladı buradaki miting. Ardından e, B D P Diyarbakır İl Eş Başkanı Zübeyde Zümrüt bir konuşma yaptı. Zübeyde Zümrüt'ün ardından Gültan Kışanak, B D P Eş Genel Başkanı Gültan Kışanak bir konuşma yaptı. Onun ardından e, P Y D Eş Genel Başkanı Asya Abdullah bir konuşma yaptı. Zaten buradaki miting e, Rojava'ya ithaf edilmişti. Rojava devrimine ithaf edildiğini duyurmuşlardı e, miting tertip komitesi buradaki burada düzenlenen mitingin. E, Asya e, Abdullah'tan sonra şu anda Aysel Tuğluk, e, Demokrat Toplum Kongresi Eş Başkanı Aysel Tuğluk bir konuşma yapıyor. E, konuşmalarını, ortak e, e, mesajlarını özetleyecek olursam, e, bütün konuşmacılar e, barış sürecine, içinde bulunduğumuz barış sürecine dikkat çektiler. Barış sürecinde e, hem P K K'nin hem e, e, Kürt e, halkının üstüne düşen görevi yerine getirdiğini ve ama hükümetin hükümetten beklenen adımların atılmadığı e, yönünde eleştiriler yapıldı. E, P Y D'nin Suriye'de yaptığı e, çalışmalar gündemdeydi elbette. Suriye'deki e, Suriye'deki hem çatışmalar hem e, orada e, Kürtlerin e, oluşturduğu e, yönetim şekli gündemdeydi. E, P Y D'ye, e, Y P G'ye yapılan saldırılar, e, Suriye'deki Kürt halkına çeteler tarafından yapılan saldırılar kınandı. Ortak mesajlardı bunlar. E, ve e, bu önümüzdeki günlerde e, hem Türkiye'de E, gerçekleşecek e, barış adımlarının atılması yönündeki beklentiler ısrarla e, dile getirildi e, ve Suriye'ye olası bir askeri müdahalenin e, müdahale de burada gündemdeydi. Bu müdahalenin de e, müdahaleden de destek yoktu buradaki konuşmacılar tarafından. Oradaki sorunların, Suriye'deki sorunların e, e, demokratik yollarla çözülmesi gerektiğine vurgu yapıldı. Özetleyecek olursam e, buradaki konuşmalar e, üç e, konuda e, netleşti. Birincisi e, barış sürecinin e, barış sürecinin ilerleyebilmesi için hükümet tarafından adımların atılması, e, çeteler tarafından Kürt halkına yapılan e, saldırıların, Suriye'de yapılan saldırıların önüne geçilmesi ve e, sınır kapılarının açılması istendi. Hem ticarete hem de yardımların ulaştırılması yönünde e, yar, e, sınır kapılarının açılması istendi ve e, Suriye'ye yapılacak askeri müdahalenin e, sorunları daha derinleştirileceği ve demokratik yollarla çözülmesi gerektiği e, e, mesajları verildi. Aysel Tuğluk, e, Demokratik Toplum Kongresi Eş Başkanı Aysel Tuğluk şu anda konuşmasını hala sürdürüyor. Binlerce insan istasyon meydanında konuşmasını zaman zaman sloganlarla keserek dinlemeye devam ediyor. E, Aysel Tuğluk'un konuşmasının ardından saat dokuza kadar buradaki miting devam edecek, konserle devam edecek. Bunu da duyurmuş olalım.
Teşekkürler Vecdi, aktardığım bilgiler için. Diyarbakır'daki barış mitinginin detaylarını Diyarbakır temsilcimiz Vecdi Erbay aktardı. bir Eylül Dünya Barış Günü nedeniyle miting düzenlenen illerden biri de bugün.